Evet arkadaşlar merhaba. Size şimdi çekilişle alakalı bir duyurum var. Biliyorsunuz ki bir önceki videolarımızda hangisi hatırlamıyorum. Editör buraya sağa sola bir yere videoyu koyar. Oraya yorumlara yazan kişilerden bir tanesi yoruma nicklerinizi yazıyordunuz. Nicklerinizi yazdığınızda oradan çekilişle 10 tane ağaç ata Azir, 5 tane direnişçi Jace kodu dağıtacaktık. Şartlar neydi? Instagram'ı takip edip YouTube'a abone olacaktınız. Oradan çekilişle bir sonraki videoda çekilişin sonuçlarını açıklayacağız arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa hepinize iyi şanslar diliyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki dünkü videomuzda SKT'nin hezimetini anlatmıştık. 15 dakikada dünyadaki en hızlı MSI maçı o olmuştu, hem de IG'ye karşı. Şimdi baktım gördüm ki SKT aynı turnuvada IG'den bir intikam alıyor. Bu intikamı nasıl alıyor? Ben merak ettiğim için izlemek istedim. O yüzden de bir bakalım dedik. Bakalım neler oluyor. Şimdi sağ tarafta Jayce, Akali ve Taric banlanıyor. Biliyorsunuz ki bir öncekinde kaybettikleri maçta SKT tarafı Taric oynuyordu. Bak Faker sırıtıyor. Tehlikeli. Sol tarafta Draven gelmiş. JackeyLove'a Draven banı gelmiş. Neeko ve Irelia gelmiş. Ve ilk seçimden Ryze'ı bu sefer SKT tarafı alıyor. Bakalım Faker bu Ryze'la büyük ihtimal Faker oynar. Faker'ın intikamı nasıl olacak? Sağ tarafta Sylas, Pyke vesaire var. Pyke'ı almadılar. Galio'yu aldılar. Galio tercihi geliyor. Galio biliyorsunuz ki arkadaşlar şu an sağ tarafın iki seçimi de flex, yani esnek. Esnek seçim her tarafa gidebilir. İşte Galio destek gidebilir. Her tarafa dedim işte orta koridor gidebilir. Sylas hem üst koridor hem orta koridor gidebilir. Sol taraftan bir Jarvan ve Braum geliyor. Orada Braum Galio desteğe karşı fena olmayan bir tercih. Bunu da söylemiş olalım. Jarvan geldi. Bakalım sağ taraf buna karşılık ne alacak? Bu arada IG 9-0 Group Stage'de. Evet, Kai'Sa mı geliyor? Kai'Sa geldi. Şöyle hafif ilerletiyorum. Sağ taraftan AD carry'ler banlanıyor. Çünkü sol taraf AD carry almadı. Kalista ve Varus banlanıyor. Sol taraftan da sağ taraf ormancı almadığı için ormancılar yasaklanıyor arkadaşlar. Rek'Sai ve Lee Sin yasaklanıyor. Sağ tarafta Kalista, Varus, onu zaten söyledik. Sağ taraf şimdi seçimini yapıyor. Büyük bir ihtimalle ormancısını alacak zaten. Karşı ormancıyı gördüğü için Sylas'ı ve Galio'yu hala flex olarak, yani esnek olarak tutacak. Onu da söylemiş olalım. Bakalım şimdi sol tarafa neler gelecek. Direkt Lucian kilitlendi. Oo, Lucian Kennen direkt kilitlendi. Şimdi bak buradaki mantığı söyleyeyim. Lucian Braum. Lucian Braum Kai'Sa'nın yanına ne alırlarsa alsınlar. Koridorda gayet iyi bir seçim. Lucian Braum biliyorsunuz ki koridor kabadayısı. Kennen de biliyorsunuz ki bir önceki maçta Dışay'ın yaptığı gibi tıpkı. Dışay mı yapmıştı ona? Aynen Dışay yapmıştı. Kennen hani weak side öyle vereceksin takılacak o orada gibi düşünebilir. Kennen'i gördüğü zaman da Sylas Kennen'e karşı güzel bir seçim olduğu için de Sylas Kennen'e karşı gönderip Ryze'a karşı seçim olarak da Zoe'yi aldılar. Böyle bir şey oldu. Şu an Jarvan'ın ultisi bir tek işte Zoe ile Xin Zhao işe yarıyor. Galio'ya da yarıyor diyebiliriz. Galio ultisiyle falan çıkıyor ama burada Kai'Sa'ya ve Sylas'a ulti atması biraz zor olacak. Bence Jarvan o yüzden orta koridor odaklı oynayacağını düşünüyorum. Hemen maça geçiyoruz arkadaşlar. Hemen maç başladı. Şöyle Faker'la Rookie'nin Zaten biliyorsunuz ki yani belki tarihte böyle en çok Pawn'la Faker'ın kapışmalarını izliyorduk. Eskiler bilir Pawn'ı. Burada ama ne oldu? İşte sonralardan Rookie Faker mı? İşte Rookie acaba Faker'dan daha mı iyi gibi şeyler çıktı. Düşünceler çıktı ortaya. Ama Faker her zaman bir yolunu buluyor biliyorsunuz ki. Ama son dönemde bir yolunu bulamadı. Artık yaşlandı ya. Adam artık yaşlandı ya. Bu arada alt koridorda güzel bir trade geldi. Bu arada Lucian Braum'a karşı push almışlar. Ama böyle 2 3 3. Seviyeden sonra sol taraf tüm o ittirme gücünü alacaktır arkadaşlar. Bu arada Zoe'nin çok dikkatli oynaması lazım. Zaten kendisi de Cleanse girmiş gördüğünüz gibi. Yani arındır girmiş. Arındır girmesinin sebebi Ryze'ın EW kombosuna Jarvan'ın EQ kombosu gelirse direkt Zoe %100 öleceği için arındır girmiş. Şimdi Jarvan'dan üst koridora güzel bir baskın geliyor. Hop, ben map'i arkadaşlar kamera için kusura bakmayın, hemen onu da düzelttik. Jarvan bu arada efsane baskın attı. Üst koridordan şuradan bak, şu baronun buradan buraya EQ atıp ta arkasından dolaştı ve baskın attı. Burada Dışay öldü. Clid inanılmaz iyi oynadı. Bakın ne yaptı adam? Bak map'ten izleyin. Adam gitti bak. İzle Jarvan'ı. Bak tık EQ'yu koydu. Bekliyor orada. Neyi bekliyor? Cooldown'larının gelmesi, bekleme sürelerinin gelmesini ve Sylas'ın ama hiç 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 beklemeyeceği bir yerden baskın yapmış oldu Clid ve böylece ilk kanı döktüler çok güzel bir şekilde ve bu ormancıda kaldı ve sol taraf hiçbir şekilde sıçrasını falan kullanmadığı için aha Faker, oy, aha, oy, yalnız Faker ne oynadı? Ama orada Jarvan öldü. Faker bayağı iyi oynadı bu arada. Harbiden iyi oynadı. Orta koridora bir ışından geliyor. Bunun sebebi tamamen şu. Buradaki farmı kaçırmamak. Zaten üst koridor ittirilmiş durumda. Buradaki farmlar kuleye öleceğine Kennen ölüyor. Kennen kesiyor ve oradan üst koridora bakın, Jarvan'ın burada gankini görüyorsunuz. Bayağı iyi bir gank. Bakın normalde totemi var, kaçacak. Ama Jarvan o kadar güzel bir yerden geliyor ki burada kesiyorlar. Burada Ryze bayağı iyi oynuyor. Son Q'yu da atıyor ama hasar etmiyor. Tık. Burada iyi takip ediyor yalnız Dışay falan. Burada da Clid ölüyor. Alt koridorda bir fight var. Yalnız Kai'Sa Galio harbiden şu an iyi oynuyor. Beğendim yani harbiden. Helal olsun. Bu koridoru öyle herkes oynayamaz. Şuraya bak. Çalı, iki tane çalı var alt koridorda. Vay be, ne günlerdi be. Ama şu dönemde dünya şampiyonası izlemek ayrı bir zevkti. Vallahi ya. MSI falan. Bu arada o orada ölmüş olabilir rakip. Acaba Galio'ya fokuslasalar keserler miydi ya? Heal duruyor da. Şu an oynasalar Jarvan da var. Bence burada bir şey yaparlar ya. Bir şeyler planlıyorlar ama yok. Bu arada şu an JackeyLove koridoru bayağı iyi oynadı Baolan'la beraber. Orta koridorda Rookie bu dönem arkadaşlar ciddi anlamda Faker'a çok büyük üstünlük kurdu. Hatta 2018'de zaten Rookie yok etti direkt. 2018'de biliyorsunuz ki IG şampiyon oldu. Bence Rookie zaten koridor aşaması olarak benim kendi görüşüm en iyi koridor oynayan oyunculardan bir tanesi. Benim görüşüm bu. Çünkü gerçekten çok solid oynuyor ve çok yetenekli. İkincisi de bu arada koridor aşaması olarak Showmaker falan demeyeceğim. EDG'de Scout diye bir tane orta koridor var. Çok takip edenler bilir. Gerçekten inanılmaz iyi oynadığını düşünüyorum kendisinin. 2019 sanırım bu G2'nun finale çıktığı sene. O sene Scout bayağı bir ezmişti Caps'i falan. İstiyorsanız maçları bakabilirsiniz. İstiyorsanız onun analizini de yaparız, yorumlara yazarsınız. Niye stun atmadı ya, W'si yokmuş. Burada bir ejder başlangıcı var. Bakın orada Kennen buraya move'ladığı için, hareket ettiği için. Şimdi üst koridor arkadaşlar, ya ben işte oyuna etki edemiyorum. Üst koridor bir ada abi falan. Bakın arkadaşlar, Kennen bu orta koridora gelerek üst koridordan birkaç minyon kaybetti. Ancak takımına bir ejder kazandırdı ve hatta rakip takımın alacağı ejderi kendi takımına kazandırdığı için daha çok öne geçmiş oluyorlar. Çünkü normalde rakipte olması gereken bir şeyi size vermiş oluyor. Bu tıpkı karşı ormanı çalmak gibi. Karşı ormanı zaten rakip ormancı alacak ama siz aldığınızda rakip ormancının alacağı şeyi siz aldığınız için veya rakip takımın alacağı şeyi siz aldığınız için daha çok öne geçiyorsunuz. Tıpkı bu da onun gibi oldu. Çünkü ejderi rakip takım alıyordu. Üst koridorlara duyurulur. Harita kontrolü için koridorunuzdan çıkın lütfen. Jarvan'dan bir baskın geliyor. Burada totem olmadığını biliyor olmaları lazım bu baskın için. Ama tabii ki JackeyLove'la Baolan bu tecrübe, hani bu kadar tecrübeli oyuncular bakalım bu baskını yiyecekler mi? Ben hiç sanmıyorum. Baolan ölecek mi lan yoksa? Aha. Yok. Nice try. Bence güzel deneme. Sıçrasını da aldılar. Burada Jarvan'ın burada olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Agresif oynamaya çalıştığında sol tarafın, yani SKT'nin alt koridoru, rakip ormancı falan buraya gelirse ben de burada olayım. Hani siz yine de dalın mantığıyla. Zaten 2 ve 2'de keserler şu an düzgün oynadıklarında. Burada bir mavilerin trade'i oluyor, yani takası oluyor. Sol taraf için bence bu daha iyi. Çünkü neden? Sol tarafın ne dedik oyun başlarken? Kennen weak side, yani zayıf tarafı. Zayıf tarafta safe oynandığı zaman bir sıkıntı olmuyor genelde. Ama burada kan ultisi yok. Ning bayağı iyi geldi. Oha, Protobelt bitmiş kan. Aha. Oy! Kan efsane oynadı. Oy! Ölmüştü normalde. Bu arada şu an çok şey kaybetti SKT. Normalde Kennen'in ultisi olsa bu kadar sıkıntı yaşamaz ama Kennen'in ultisi olmadığı için buradan çok şey kaybettiler. Çünkü Ning bayağı iyi darladı orada Kennen'i ve koridordan itti. Faker bu arada 15-20 CS yemiş. Alt koridor baskısı devam ediyor ama hiç plate alamadılar. Şu an aslında baktığınız zaman IG için gerçekten güzel gidiyor maç. Tek sıkıntı Ryze sürekli güçleniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ryze'ın uzayan oyundaki gücünü buradaki herkes biliyordur büyük ihtimal. Tamamen bir canavara dönüşüyor yani kendisi. Burada bir bas bak. Görüyor musunuz oyunu? Tık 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 böyle yavaş, slow slow. Bak. Hop. Oy.
Lucian iyi oynadı da Sylas evet vur. Çok güzel. IG burayı kazandı. Oğlum intikam diye açtık. Bu videonu nereye gidiyor? IG yine yok ediyor. <laughs> IG yine yok ediyor. İntikam diye açtık. Adamlar bayıltıyor. Bu arada orada IG çok iyi 5 oldu bence. Harbiden bence bayağı iyi. Bir de Sylas'ın Kennen ultisi bayağı güçlü olmuş oldu. Orada Sylas'ın Kennen ultisi bittikten sonra bunu yapsalar biraz daha iyi olabilirdi sanki diye düşünüyorum. Bakın burada Zhonya geliyor Galio'dan. Ryze ulti ile koridora geliyor. Orada Galio da ölmüyor. Oha. Galio da ölmemiş. Burada Zoe'nin manasının olmadığını biliyorlar. O yüzden böyle yapıyor. Hadi. Oy. Oha lan çok vurdular. Öldü mü o? Öldü öldü. Yat aşağı. Bence okey çıktılar buradan. Çünkü normalde Faker çok sıkıntıya düşmüştü orada. Şu an bu arada Ning, ben şunu da söyleyeyim. Ning bence 2018 ve 2019'da bayağı iyi oynadı. 2019'un MSI'dan sonra Dünya Şampiyonası'nda kötü oynadı evet. Ama bence o 2018 ile 2019'un yaz mevsimi arası inanılmaz iyi oynuyordu. Ve bu o dönemlerden bir tanesi. Adam Xin Zhao ile bile bayağı karşısındaki de Clid yani. Boş bir adam değil. Clid'i out jungle ediyor neredeyse. Abi oyunun seviyesi çok yüksek ya. Gerçekten ben geçen sene mesela Damwon'un şampiyon olmasını istiyordum. Hani hoşuma da gidiyorlar. Damwon şampiyon oldu ama çok basit oldu bence. Yani ben kendi adıma izlerken grup aşamalarından itibaren o kadar ağır bir oyun oynadı ki Damwon. Dümdüz kazanacakları o kadar belliydi ki. Mesela 2019'da bile G2 FPX serisinde FPX'in o kadar ağır yeneceğini çoğu insan tahmin etmiyordu. O yüzden bir heyecan vardı. Ama bu sefer finale Suning falan çıkınca direkt yok etti. Oğlum Dışay kanı tekrar kesti bu arada. Aman Allah'ım neler oluyor. Burada ilk kule gitmiş midir? Sanırım ilk kule gitti. Burada işte neyi anlıyoruz? Bakın oyuncu farkları. Şimdi Dışay vs Kanda. Dışay biliyorsunuz ki bir önceki maç Kennen oynadı. Kennen oynadığı maçta Kan ne denir ona? Biliyorsunuz ki Sylas oynuyordu. Tamamen ters eşleşme oynuyorlardı ve Dışay gayet iyi oynamıştı. Koridorunda durmuştu. Koridorunda ölmemişti. Geri düşmemişti. Ama şu an Dışay hem oyuna olan etkisi adına baskın yemesine rağmen oyuna olan etkisi olsun, alt koridora teleportları olsun, koridor olsun, şu an Kan'dan çok çok daha iyi bir oyuncu olduğunu o dönemde belli etti. Dışay zaten farklı bir seviye. Bunu hepimiz biliyoruz aslında. Burada bir Jarvan Xin Zhao'yu yakalıyor ama abi şu Ryze'ın OP'liğine bakar mısınız ya? Hop Faker'a kill gitti. Bak bunu hiç istemezsiniz işte. Abi düşünsenize turnuvadasınız. Orta koridor oynuyorsunuz. Ormancınız Faker'a kill veriyor. <laughs> Ne yaparsınız? Çok merak ediyorum. Ryze oynuyor Faker karşınızda. Siz bronzsunuz. <laughs> Sizin ormancı Ryze'a kill veriyor. <laughs> Ulan ya. Aha.
Bak adamı görüyor musunuz? Tık tık hemen skill'leri atıyor. Bu arada şu Kai'Sa çok güçlü arkadaşlar. AD carry arkadaşlara önerim. Kai'Sa oynayın. Şöyle hafif ilerletelim. Oo, Zinza bir daha mı kestiler lan?
Bu da gol.
Lan yemin ediyorum yaşlı dedeler gibi oldum. Bir daha futbol maçı izlerken şey yapıyor ya yaşlı dedeler. Aha bir daha gol. Aha bir daha gol. Replay izlerken biz de o Tongo'ya düştük. Bir daha kill sandık. Üst koridordan kule gitti bu arada. Bakın orta koridoru oynamaya başladı Jarvan tamamen farkındaysanız. Şu an çünkü Ryze gerçekten bayağı güçlü gördüğünüz gibi. Ben söylerken bu olayın olması da manidar oldu. Şimdi sağ tarafın alt koridoru orta koridora geldiği için buradaki baskıyı biraz azalttı SKT tarafı. Ama bu baskı sürekli devam edecek. Çünkü alt koridor orta koridora hareket ettiğinde alt koridorda da böyle bir push oluyor SKT tarafında. Evet, Ryze ultisiyle bota geliyor. Bakalım burada bir şey çıkacak mı? Yok, bıraktılar. Çünkü karşı orta koridoru ve ormancıyı görmüyorlar. Riskli bir hamle olurdu. O yüzden bıraktılar. Orta koridora tekrar Klid'le beraber dönüp oradaki ittirme gücünü alacak Ryze. Şöyle hafif hafif ilerletebiliriz. Ryze bundan sonra tüm üstünlüğü aldı. Zaten eskiden biliyorsunuz eski metada şu eşya bittikten sonra bir de MR bot aldıktan sonra çoğu koridora karşı üstünlük sağlıyordu. Şimdi onu başlattı. Sürekli ittirme gücünü alıyor. Bakın görüyor musunuz? Minyonların neredeyse yanında duruyor. Hiçbir şey yapamıyor Zoe. Geldiği gibi EW yer. İşte ölme riski var. Flash'ı yok. Jarvan var falan. Bakın gördüğünüz gibi orta koridor ittirme gücü sayesinde de. Hadi alt koridorda da var biraz. Burayı alıyorlar. Basit bir şekilde veya almaya çalışıyorlar. Aha. Ne yapıyor lan o? Oy. Yalnız Ryze ultisi çok iyi geldi bak. Galio E atarken E'si bozuldu adamın. Çok güzel. Oy. Ama Zinza bozdu. Aman Allah'ım. Jarvan'dan bir ulti. Triple kill geldi. Bakın çok ciddi söylüyorum. Şu an şu olayların hepsinin olma sebebi orta koridorun ittirme gücünün sol tarafta oluşu. Başka hiçbir şey değil. Her yere Ryze ilk defa gidiyor. İlk gidiyor. Bakın Ejder'e giderken Ryze ilk gitti. Ejder'i aldırdı. Alt koridora ulti attı. Zoe yoktu orada. Sayı avantajından Galio'yu kestiler. Sonra zaten diğer taraflara engage attılar ve oyun sıkıntıya düştü. Burada Ryze bir kill daha aldı. Kuleye vur lan. Aha çok güzel. O da öldü. Oy. Oğlum orayı pushlasana Faker. Ne yapıyorsun? Heyecan yaptı. Gariban bayağıdır iyi oynamadığı için. <laughs> Bakın görüyor musunuz? Burada bunu yapmalarının en büyük sebeplerinden bir tanesi orta koridordaki gücü biliyorlar. Ormancıları burada. O yüzden Zoe oradan geçemeyeceği için bu tarafa. Bakın Zoe şu an buradan bu tarafa geçemeyecek. Ryze ulti ile hemen geliyor ve Galio'yu kesiyorlar. Burada da Kennen engage'ini yapıp Braum var zaten. Braum bu tarz fightlarda çok güçlü arkadaşlar. Yani şu an tamamen o orta koridordaki olay yüzünden çok öne geçtiler. Ve bu arada Ryze şu an Banshee aldı. Arkadaşlar Banshee'nin gücünü biliyorsunuz. Eski gücü daha da çoktu bence. Evet biraz daha pahalıydı evet ama sağ tarafta Sylas AP. Zoe AP, Galio AP, Kai'Sa biraz AP vuruyor. Şu an Banshee hani daha iyi bir eşya olamazdı arkadaşlar. Faker zaten yani bu seviyede zaten bu tarz eşyalar mesela gidip Zhonya alsa bu maç Çok saçma olurdu. O yüzden ya saçma demeyeyim de hani karşı tarafta zaten 3 tane AP varken Galio, Zoe, Sylas. Bir de yanında Kai'Sa'da yarım AP neredeyse. Yarım demeyeyim de %20 falan. O yüzden bence Banshee'den daha iyi eşya yok. Bu tarz maçlarda işte daha doğrusu bu tarz oyuncular doğru eşya kasma konusunda çok çok iyiler zaten. Devam ediyoruz şurada. Bak burayı pushlamıyor, bırakıyor. Orayı çünkü bırakıyor kendi minyonları ölsün diye. Aha Kai'Sa'ya bir engage geldi. Sıçrasının olmadığını biliyorlar. Ve Ryze burada flash atıp burada Kai'Sa'yı kesiyor. Bakın izleyin. Bu arada bak şunu da söyleyeyim. Bakın Ryze geliyor burada hız alıyor. Bakın hız aldı. Eskiden hani biliyorsunuz pasif falan var. Tık hızını alıyor. Mis gibi. Eski Ryze o kalkanı falan ne kadar OP'di ya. Ryze alan kazanıyor resmen. Buradan da bakın hemen bir Ryze ultisiyle Baron'a gidiş. Baron'u alıyorlar. Şu an dümdüz. Mesela alt koridoru ne yaptı bu maçta? Hiçbir şey. Üst koridoru ne yaptı? Az önce ulti attı. Zaten birebir de adam koridorunu kaybetti. Tamamen Faker ve Clid'in iyi oyunu tüm oyunu domine etti diyebiliriz. Yani buna birisinin hayır öyle değil saçmalama diyeceğini sanmıyorum. Orta koridor ittirme gücü bu kadar güçlü bir şey. Oyun bir anda bak hiçbir şey yokken bambaşka bir hal aldı ve inanılmaz bak 6-0-6 Ryze 13 kill'in 12'sinde var adam. Bak 13 kill'in 12'sinde var. Clid de yani Jarvan da 13'ünde var. Yani bu ne demek? Orta koridor ve ormancı tüm oyunu domine etmişler arkadaşlar. Sürekli beraber gezmişler ki öyle oldu. Zaten oyunun başında da öyle demiştik. Çünkü Jarvan 6 levelden sonra ultisiyle gidip Sylas'a, Kai'Sa'ya falan baskın yapması biraz zor. Çünkü hepsinin kaçma skill'i var. Kai'Sa ultiyle çıkıyor falan. Jarvan ultisinden bir tek Zoe çıkamıyor. Zoe'nin de sıçrasını alıp baskıyı kurup ona göre hareket ettiler. Burada bu kuleyi de alıyorlar. Jarvan ejderi alıyor. Ryze orta koridorda. Baron buff'ı olabildiğince farklı koridorlara yaymaya çalışıyorlar. Bu arada sol tarafta Braum varken de Zoe'yi almak biraz sıkıntı olmuş ya. Zoe'nin iş yapabileceği şeyler çok kısıtlı. Orta koridorda ittirme gücünü aldı erken oyunda ama onu da çok bir şey çeviremedikleri için bayağı bir sıkıntı oldu bence. Sylas Braum ultisini aldı bu arada. Şu an hala yavaş oynuyorlar oyunu. Hiç aceleye gerek yok. Zaten uzayan oyunda bence sol taraf yeniyor. Ya bu benim görüşüm tabii ki. Lucian geri düşüyor olarak düşünebilirsiniz. Evet ama hani şu anki Lucian gibi değil. Yani gerçi şu anki Lucian da çok güçlü de öyle hani bu kadar öndeyken de geri düşmez. Sadece ön tarafa vurur. Zaten sağ tarafta tank da yok. Ön taraftaki o işte ne bileyim Sylas olsun. Bakın ultiye bakın. Görüyor musunuz? Adamlar 2 ve 3 atıyor. Yanında da Braum olduğu için çok güçlü oluyor. Sağ tarafa karşı aslında Lucian o geç oyunda da geri düşmüyor arkadaşlar. Onu da az önce görmüş oldunuz zaten. İnanılmaz fazla bir hasar vurdu. Hemen üste dönüp resetleniyorlar. Orta koridora bir ward geldi. Bir sonraki Baron'da ya da Ejder'de oyun bitecek büyük bir ihtimalle. Bakın Lucian'ın ultisine bakın. Lucian şu an ultileriyle tamamen o şeyi, agresifliği kullanıyor. Bu arada Sylas alacak ulti de yok ha doğru düzgün. Braum var, Kennen var. Jarvan hadi bir tık belki ama o da iyi değil yani. Bir Hecarim, bir Malphite, bir Ornn, bir Galio bunlar değil yani. Burada dördüncü ejderi de rahat bir şekilde alıyorlar. Bakalım şimdi ne olacak. Burada bir bak Baron'da hemen bir vision alınırken Ning'i yakaladılar. Ve Ning direkt daldı anlamadığım bir şekilde.
Aha Kennen. Oha! O Galio'nun yediği hasar ne? Galio izle, Galio izle. Yuh. Ryze'i izle, Ryze'i izle, Faker'ı izle. Faker'ı izle, hop. Abi. Banshee'nin gücü bak. Sol tarafta hiç kimse ölmedi. İşte intikam böyle alındı arkadaşlar. Burada da maç bitti. Şu kalkana bakın. Allah aşkına adam kuleyi tanklıyor Ryze'la. <laughs> Adam Ryze'la kule tanklıyor. Burada da minyonları hemen tık bir öne getiriyor. Gayet güzel bir galibiyet alıyorlar. Burada da IG'den hemen hemen daha turnuva bitmeden intikamlarını alıyorlar. Bak bak nasıl mutlu ulan Faker sen var ya. Evet arkadaşlar, bu maçta böyle oldu. Bence gayet solid oynadılar. Evet, hızlı bitmemiş olabilir maç ama oyun mantığı olarak ya oyunda IG'ye koridor aşamasında evet bir şeyler atıyorum kan ölmüş olabilir falan ama genel olarak hiç hata yapmadan oynadılar neredeyse. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz öyle diyeyim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.